Merhaba arkadaşlar, Ahıska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sakatlıkların oluşma nedenlerinden bahsedeceğim. Sakatlıkların en büyük oluşma nedenlerinden birisi duruş bozuklukları. Ya kamburluk veya skolyoz gibi rahatsızlıklar sizin sakatlanmanıza neden olacaktır. Çünkü yaptığınız egzersizlerde bir tarafa daha fazla yük binecektir. O nedenle de sakatlanma ihtimaliniz artacaktır. O yüzden öncelikle onları düzeltmeniz gerekiyor. Bir diğer nedenlerden birisi ise yorgunluk olacaktır. Biriken yorgunluk daha doğrusu. Çünkü antrenman sonrası zaten yorgunluğun olması çok normal bir şey. Ancak antrenman öncesi yorgunluğun olması çok da normal bir şey değil. Bu demek oluyor ki siz ya çok fazla antrenman yapıyorsunuz, ya eksik dinleniyorsunuz ya da eksik besleniyorsunuz. Bunlardan birini tamamlamanız gerekiyor ki bu antrenman öncesi yorgunluğunuz geçsin. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yorgunluk olduğunda da sizin antrenman veriminiz düşecektir. Siz de bunu düşünemeyecekken gidip yine aynı ağırlıklara gireceksiniz ve anlık sakatlığa neden olabilecek. Bir diğer önemli konu ise ısınma konusu. Çoğu kişi ısınmayı ihmal ediyor. Bu arada ısınma hakkında videoda kanalımda mevcuttur. Onu kanaldan izleyebilirsiniz. Çoğu kişi direkt bir iki hareket yapıyor ve yürümeyi ısınma olarak zannediyor. Ancak ısınma bu kadar basit bir şey değil. Bu yüzden de çoğu kişi zaten sakatlanıyor. Tabi bodybuilding yapıyorsanız, sadece 1-2 dumbbell kaldır falan yapıyorsanız belki o kadar önemli olmayabilir ama genel olarak genel sağlık ve genel sakatlıktan korunma amaçlı ısınma çok önemli. En azından şöyle bir 5 dakika 10 dakika kadar ısınmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Isınma olarak kasları esnetmek, eklem açıklığını arttırmak, vücut ısısını arttırmak, bu gibi konular girebilir ve girdiğiniz ağırlığa yavaş yavaş hazırlana hazırlana girmek olacaktır. Yani işte 80 kilo bench yapıyorsanız direkt gidip ilk setten 80 kilo takmamanız gerekiyor. Bir diğer konu ise stres, mental çöküş falan olacak. Bu neden peki bizim sakatlığa neden oluyor? Çünkü bunlar odaklanmamızı azaltacaktır. Streste olduğumuzda, başka şeyleri düşündüğümüzde çok fazla beynimiz bunlarla meşgul olacaktır. Bu yüzden de antrenmana odağımız düşecektir. Bu şekilde de biz hareket koordinasyonunu ve farklı açılarını ayarlayamayacağız. O yüzden sakatlanma ihtimalimiz aynı şekilde artacaktır. Bir diğer önemli husus ise hareketleri yanlış teknikte yapmak olacaktır. Hareket tekniği sakatlıktan korunmak için çok önemli bir şey. Bu yüzden de tekniğe gerçekten çok önem vermeniz gerekiyor. Yani zaten şu an internet tamamen faydalı içeriklerle dolu. Tabii faydasız içerikler de var ama biz şu an faydalı kısmıyla ilişkili konuşuyoruz. Oradaki içerikleri tüketerek hangisi doğru, kim ne demiş falan kendinize bir çıkarım yaparaktan doğru tekniği öğrenerekten hareketleri uygulayabilirsiniz. Bu şekilde de sakatlıklardan korunabilirsiniz. Birçok kişi işte direkt başlıyor, direkt 1-2 dumbbell kaldır falan. Evet, kollarınız büyüyecek, kas yapacaksınız ama Yani sakatlık ihtimaliniz de artacaktır. Çünkü hareketi doğru yapmıyorsunuz. Başlangıçta da yapmıyorsunuz ve devamında da. 2,5-5 kilo dumbbell'da bir şey olmayabilir ama gidip 20-30 kiloya çıktığınızda işte o zaman sıkıntı olacaktır. Ve bu da açıkçası daha kötü çünkü daha da büyük ve daha da sıkıntılı bir sakatlık olacak sizin için. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Çoğu arkadaş işte başkalarının yaptığına göre hareket ediyor. Evet arkadaşlar, o adam sakatlanmayabilir ama siz de sakatlanmayacaksınız anlamına gelmez. O adamın genetiği o şekilde, sakatlığa yatkın değildir falan. Bunlar da tabii çok önemli şeyler. Yani ben gördüğüm adam her şeye uyuyor böyle %100 ama sakatlanıyor yine. Bu sporun içinde olan bir şey bir de. Yani sakatlıktan korkmayın ve sadece siz sakatlık olma ihtimalini düşürmeniz gerekiyor. Mesela ben sakatlığa çok yatkın değilim. Çok sık sık sakatlandığım olmadı. Yani yanlış teknik uygulasam da doğru teknik uygulasam da, ama tabii ki de doğrusunu bulup uygulamaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar var sürekli sakatlanabiliyor yani. Tabii bunun nedenlerinden birisi de ben antrenmana doğru yaklaşıyorum. Kendimce ısınmama bakıyorum, esnememe bakıyorum, ekleme falan filan bunların açıklığına bakıyorum. O şekilde giriyorum. Esneme demişken bir diğer önemli konu da mobilite eksikliği olacaktır. Yani bizim mobilitemiz eksik olduğunda biz hareketi yarım yapabileceğiz ancak. Çünkü inemiyoruz yani mesela squat'ta tam inemiyoruz veya başka bir hareket tam kaldıramıyoruz. O yüzden de hareket yarım olacaktır. O hareket formunda ağırlık arttırmaya çalışmamamız gerekiyor. Aksine o aynı ağırlıkla daha fazla inerek hareket açıklığını arttırmamız önce gerekiyor ve mobilite egzersizleri yapmamız gerekiyor. Yani kısacası sakatlığa neden olan durumlardan birkaç tanesi bunlardı. Eğer senin de desteğe ihtiyacın varsa alttaki linkten Türkiye'nin en ucuz uzaktan eğitimine şimdilik ulaşabilirsin. Video hoşuna gittiyse de videoyu beğenip abone olup aynı zamanda zili de açmayı unutmayın. Çünkü zili açmazsanız bir dahaki videolara bildirim gelmiyor. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!